Abla ne zaman döneceğim?
Uyuyacaksın, uyanacaksın öyle.
Saplı çikolata?
Getireceğim dedim ya. Ama bak sen de söz verdin. Kimseye bir şey söylemek yok. Tamam mı ablacığım?
Tamam.
Bahattin, kahrettin kendini, yeter tamam.
Bak, o çocuk kesin o torbaya baktı.
Ya Ali bu yabancı mı? Deriz, oğlum deriz, tez vakitte deriz, borcu ödeyecek verecek deriz.
Verene kadar o gider birine konuşursa.
Ya o değil de onun o dedikoducu anasının kulağına gelirse.
<laughs> Sen de ayağına taş dolası Behiye'den bileğine.
Ama baktıysa da baktı. Evladım bildiğin çocuk. Çek bir kenara konuş, tutsun ağzını. Bahattin, duyun mu beni?
Halı nerede?
Hı?
Anamın el dokuması, Halis Egin halısı nerede?
Kel olan.
Hüsnü.
Bahattin ne edeceksin halıyı? Bahattin?
Hüsnü, bugün borcun son günü. Elimizde bir ok kaldı.
Haydar'ı arasak.
Ya aradım, aradım, yedi düveli aradım. Kimseden bir şey çıkmıyor.
Canımın içi.
Bak, bu işin şakası yok Hüsnü. Kapıya kilidi vuracaklar.
Satılmadık bir yok kaldı. Halamgil perişan olur.
Sen çıkart. Nerede halı?
Şurada işte dolabın arkasına koyduydum.
Bak Hüsnü, hiçbir şeye ses etmem ama o halı ortadan yok olursa eğer... Hüsnü.
Sen bekle. Bekle ben halıyı getireyim. Getireceğim. Halıyı getireyim Bahattin.
Ceylan'ın sözlüsü gillere pişireyim ablam. İşte kompostodur, ettir,
Halı nerede?
Halı mı?
Sana hediye ettiğim halı.
Bir de benim vicdanım hiç rahat değil ablam. Sabah Yadigar'ın beyi aradı. Tabii Yadigar bilmiyor senin aradığını. Yaren'e bir fırça, bir fırça.
Konuştun mu kocasıyla? Hele sen halıya gel kızım.
Ablam sen onu bana hediye etmedin ki. Al şunu kalaba etmesin dedin.
Ya kalaba etme işte, getir. Nerede?
Aşağıda.
E haydi getir. Getir.
Oh. Ablam. Hemen mi isteyeyim?
Kız borç ödeyecek. Hayırdır?
Hiç.
Kız ne yaptın halıya? Hatice.
Ablam.
Kız ne yaptın? Kız ne yaptın? Ay ben bittim.
Ya Saliha, bunun daha nişanı var, düğünü var. İlle kaftan giyeceğim diye tutturdun.
Eğinle Celepoğlu'nun kızları hafif giyindi dedirtmem.
Ne yana? Ben ya hafif mi?
Kaftan giyeceğim.
İnat.